Evet, moderatöre tekrar hoş geldiniz. Ekonomi dünyasındaki e, konuşulan konular böyleydi. Kısa başlıklar altında sizlerle paylaştık ve moderatörün gündemine geçiyoruz. Yılbaşında yürürlüğe giren iş sağlığı ve güvenliği yasasıyla bina, apartman, site ve iş yerlerine risk değerlendirmesi mecburiyeti getirildi. Bu önemli konu. Bu düzenlemeye göre apartman yöneticisi, kapıcı ve konut sakinlerinden oluşan bir ekip kontrol listesi oluşturacak. Listede asansör güvenliğinden elektrikle ilgili kaçak ve benzeri durumlara kadar birçok madde yer alıyor. Ancak birçok işletme ve apartman yönetiminin bu uygulamadan hala haberi yok. Oysa bu işlemi yaptırmayanlar verilen sürenin geçmesinin ardından yüklü miktarda para cezasına çarptırılabilir. yirmi dört muhabiri Pınar Hortoğlu'nun konuğu A sınıfı iş güvenliği uzmanı Serkan Küçük olacak. Hemen dönelim ve bu uygulamaların ayrıntılarını Pınar'dan öğrenelim. Pınar Hortoğlu.
Evet Yasin Erçe anlayan iş güvenliği yasası risk binalar için risk değerlendirmesi düzenlemesi de aynı zamanda yılbaşından itibaren yürürlüğe girdi. Biz binalarda risk değerlendirmesi dediğimiz zaman daha çok binaların sağlamlığı, depreme karşı dayanıklılığı aklımıza geliyor. Ancak risk değerlendirmesi, bu düzenlemeyi kapsayan risk değerlendirmesi çok daha ayrıntılı, farklı unsurları, farklı kriterleri barındıran bir düzenleme. İşte biz de bu düzenleme ile ilgili konuşacağız. A sınıfı iş güvenliği uzmanı Serkan Küçük yayın konuğumuz. Teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Dediğim gibi şimdi risk değerlendirmesi dediğimiz zaman binalarda daha çok deprem, deprem dayanıklılığı, bina sağlamlığı aklımıza geliyor ama bu çok farklı. Neleri kapsıyor risk değerlendirmesi?
Parçanın aslında bütünün tamamlayıcı parçası, özellikle sağlık ve güvenlik açısından, iş organizasyonunun güvenliği açısından yapılacak değerlendirmelerden bahsediyoruz. Örnekse beyaz yakalı çalışan nüfusun çok yoğun çalıştığı plazalardan bahsetmek gerekirse, bu plazadaki ortam havasının, bu plazadaki ortam aydınlatma şiddetinin, bu plazadaki ofis ergonomisinin e, ve benzeri konuların e, yarattığı sağlık tehlikelerinin risklerinin değerlendirilmesi, artı iş organizasyonunda herhangi bir acil durumda yangın gibi, sel gibi e, ve benzeri bombalama gibi olaylarda binaların kolaylıkla tahliye edilip edilemeyeceği, binalarda kullanılan yapı malzemelerinin standartlara uygun olup olmadığı gibi e, bütünün tamamlayıcı parçalarından bahsediyoruz. Dolayısıyla çalışılan mekanlarla o mekanlarda çalışan insanların birlikte e, değerlendirildiği, ele alındığı ve tüm tehlikelerin göz önüne alındığı bir çalışmadan bahsediyoruz.
Binaların sağlamlığından ziyade Binalar odaklı insan sağlığına yönelik bir düzenleme.
Mekan ve insan etkileşiminde tüm tehlike kaynaklarının değerlendirilmesi gibi özetleyebiliriz.
Peki e, yılbaşından itibaren yürürlüğe, yürürlüğe girdi ve iş yeri, e, konut, hemen hemen her apartmanın, her binanın bunu yaptırmak zorunda olduğu söylendi. E, var mı bir ayrım?
Kapsam olarak yok. İş Sağlığı Güvenliği Kanunu e, istisna maddelerinde askeriye, polis, itfaiye gibi doğası gereği iş güvenliği risklerini göz ardı edebilecek sektörler ve işler dışındaki herkesi, her iş kolunu, her binayı kapsam içerisine aldı. Bu şu demektir: mahalle bakkalından oturduğunuz apartmana kadar bütün binalar bu kapsam içerisindedir.
Peki haberi olmayan çok fazla insan var. E, bina yöneticisi var, işletme var. Bu düzenlemeden haberi olmayanlar. E, haberi olmayanlar veya bu yayınla bir şekilde haberdar olanlar bundan sonra şu dakikadan itibaren nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor? Kime başvuracaklar?
Bununla ilişkili bir yönetmelik çıktı, risk değerlendirme yönetmeliği. O aslında Ocak ayından bu yana bütün binaların bu çalışmayı tamamlamış olması öngörülüyordu. Burada yapılabilecek ya kendi bünyelerinde bir ekip kuracaklar ve bu ekibin içerisinde iş güvenliği uzmanı ile iş yeri hekimi gibi kendi görevlendirdikleri kişiler olacak. Ya da bu tür kişileri görevlendirmiyorlarsa dışarıdan destek alarak bu tür kişi ve kurumlardan bu işi yapmaya akredite iş güvenliği uzmanı ve ortak sağlık güvenlik birimlerinden hizmet alarak bu çalışmaları yapabilirler.
İşlemi yaptırmayanlara bazı yaptırımlar geliyor. E, hayli yüklü e, para cezaları geliyor. E, iş yerleri veya apartmanlar için, konutlar için farklı zamanlar mı var? Ne zaman doluyor bunun süresi ve ne kadar ceza var?
E, süre herkes için aslında başladı. Bir ayrım yok. otuz bir Ocak iki bin on üçte bütün binalar için bu süre başladı. Ve e, son yaptırım diye bir tarih yok. E, tespit edildiği andan itibaren bu e, ceza işlemeye başlar. Risk değerlendirmesi yapmamanın cezası bütün binalar ve kurumlar için eşit. Yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam beş bin lira mertebesinde bir cezası var. Yaptırmadığınız her ay için bu katlanarak devam edecek.
Peki nasıl tespit ediliyor? Ee, yani kontrol mü yapılıyor?
Bu konuda Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın İş Teftiş Kurulu Başkanlığı aracılığıyla yapılan rutin denetimlerde ya da bir kaza sonrasında, ki ülkemizde yılda yüz bine yakın kaza oluyor, e, bu kazanın araştırılması, e, davalık haline gelmesi durumunda bilirkişiler tarafından, savcılık tarafından, hakim tarafından sorgulanan bir parametre haline geldi artık.
Neyi hedefliyor bu düzenleme? Aslında yayınımızın başında da biraz konuştuk, insan sağlığı odaklı e, olduğu yönünde ama.
Şimdi aslına bakarsanız bu Avrupa Birliği'nin çerçeve iş sağlığı güvenliği direktifi. Özü itibariyle bizim kanunumuz. E, tüm mekanlarda, insanın bulunduğu tüm mekanlarda insanın sağlığının korunması ve geliştirilmesi için her türlü önlemin alınmasını hedefliyor ve iş organizasyonlarının da güvenli hale gelerek sürdürülebilir toplamda e, güvenli ve sağlıklı bir toplum e, oluşturma hedefine sahip.
Peki risk değerlendirmesi kaç yıl geçerliliğini koruyor? Her yıl yaptırmak gerekiyor mu aynı işlemleri?
Hayır, bu konuda da iş yerleri üç sınıfa ayrıldı. Çok tehlikeli, az e, tehlikeli ve az tehlikeli diye. Çok tehlikeli iş yerleri iki yılda bir tekrarlamak zorunda ki buna ağır sanayi kuruluşları dahil. Tehlikeli iş yerleri dört yılda bir. Apartmanlar gibi az tehlikeli iş yerleri de e, altı yılda bir bu risk değerlendirme raporunu tekrarlamak, yenilemek zorundalar.
Şunun tekrar altını çizelim. Tüm binalar için geçerli dedik bu ama e, hem deprem öncesi yapılar hem deprem sonrası yapılar, eski veya yeni yapılar hepsi için geçerli değil mi?
Tüm binalar, tüm müştemilatlar, tüm iş için kullanılan mekanlar için geçerli.
Peki bu işlemin maliyeti nedir bir bina için ya da değişiyor mu bina özelliklerine göre?
Tabii çok değişken, yani bu yirmi metrekarelik bir e, dükkanda yapıldığında çok farklı, iki yüz bin metrekarelik bir endüstriyel tesiste yapıldığında çok farklı. E, ama ufak işletmeler için çok da o kadar göz korkutucu rakamlar olmadığını söylemek lazım.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Yayın konuğumuz A sınıfı iş güvenliği uzmanı Serkan Küçük'tü. Yılbaşından itibaren e, yürürlüğe giren iş güvenliği yasası kapsamındaki bina risk değerlendirmeleriyle ilgili ayrıntıları konuştuk kendisiyle. Sözü tekrar size bırakıyoruz.
Pınar Hortoğlu ve konuğuna teşekkür ediyoruz. En azından biz üstümüze düşeni yapmış olduk. Duymayanlara da duyuralım lütfen. E, muhakkak önemli bir konu. Altın fiyatları.